Bu masayı dönüştürün diye o kadar çok söylediniz ki kayıtsız kalamadık ve koyulduk işe. Ama ortaya çıkan şey biz de beklemiyorduk. Bir ufak zımpara işimiz olacağı için masayı bahçeye taşıdık. Hem de azıcık manzara izleyelim, gözümüz gönlümüz açılsın dedik. Masa çok eski olduğu için birkaç yeri kalkıktı. Zımpara yapınca iyice kalktı. Sonra Aykan masayı kurtarırız diye böyle bir aletle geldi. Onu da kullanmayı bilmiyorduk, iyice derine girdik. Hala bir umut masayı kurtarırız diye biraz zımpara üstüne de boya attık. Ama eserimize biraz uzaktan bakınca gördüğünüz gibi ortaya çıkan şey içler acısıydı. Hal böyle olunca masanın daha fazla üstüne gitmeyelim, kendi haline bırakalım dedik. Biraz bilgilenip azıcık feyz aldıktan sonra başka bir gün tekrar geleceğiz senin yanına. Masayı bırakırken baktık aşağıda ağaçları aşılıyorlar. Hemen damladık yanlarına, belki biz de bir şeyler öğreniriz diye. Gördüğünüz gibi Aykan hiç vakit kaybetmeden kurcalamaya başladı bile. Bu arada hava o kadar güzel ki hiç eve gidesimiz yok. Garavel gibi hop oradayız hop buradayız. Derken Hüseyin amca geldi, aldı bizi götürdü. Evinin altındaki ahırda şöyle bir güzellikle karşılaştık. Köyümüzün yeni üyesi minik pembe burun. Hadi gelin ismini hep beraber koyalım. Güç bela bu güzelliğin yanından ayrıldıktan sonra Aykan'ın yaptığı sebze yatakları için eve giderken tahta da aldık. Tahtaları omzuma atarken 10 kilo falandı. Evin yokuşuna çıkmaya başlayınca 50 kilo oldular. Neyse ki sebze yataklarımız çok güzel oldu da değdi. Buyursunlar efendim, bu da bizim sebze yataklarının tepeden görüntüsü. Şu göreceğiniz hiçliğin ortasında bulunan ev de bizim evimiz. Takip bizim için önemli. Videoyu beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.